Başladı. Heh. Hadi bekle. Görüyorsun değil mi? He? Bekle, oyun yandı. Parayı diyor. He tamam. He tamam, bekle. Arkadaşlar diyoruz değil mi? He tamam. Evet arkadaşlar, Emre ile kafa topu oynuyoruz.
Koray lambayı söndür.
Pini görüyorsunuz. Gözükmüyor anneanne o yüzden.
Balkona çık.
Evet arkadaşlar, böyle cikis bir şey çekmiyor internet. Hadi şunu aldım. Ha konuş konuş, sesin geliyor. Emre ses gelmiyor. Evet böyle bu bir, bu bir, bu bir. Emre'yi ediyorum. Oğlum oyun kasıyor lan. Lan. Oğlum bu ne? Ah. Bu. Oğlum şu kameralar nasıl küçülecek? Dev gibi kamera oldu. Emre. Ne oldu lan? Ah! Oğlum oyun kasıyor ya.
Biliyorum seni.
Anlamadım.
Gel lan buraya.
Gel gel. Gel. Diğer maçı hatırla değil mi? 11'i kaçtı? Değil mi?
11'e 2 mi ya?
<laughs> Aa, 3-3 gel edeyim. Aa, kendime gol attım. Evet arkadaşlar. Oha.
<laughs>
Lan kendime gol atıyorum.
Kuşlara dokunmadım abi o kısımda.
Al. Maç bitti lan.
Al sana bak bitti.
Diğerini de ben yendim. <laughs> Bir dakika.
Bu ne abi?
Bir dakika kardeş. Şöyle.
Oyun kastı.
Aynen. Çok fena kastı, ben oynayamıyorum.
Biri beni arıyor. Dur dur. Kapat lan.
Kameran kasıyor.
Emre.
Değil.
Emre. Şş, kameran çok fena kasıyor.
Buradan.
O ne oğlum? Horse morse bir şeyler geliyor.
Kamerayı kapat lan. Babam aradı dur.
Hadi şu anda rezil oluyoruz biliyor musun? Videoda <laughs> açık kalacak.
Ver kapat.
Evet arkadaşlar. Emre oyuna niye gelmedin? Emre. Emre. Evet arkadaşlar şu anda tabi birimiz Sivas'tayız, birimiz İstanbul'da. Yani o biraz kazık. Şu anda Emre'yi ekleyelim hemen şuradan. Kabul et. Tamam. Skype'ta bağlantı kurduk. Şimdi hadi gelin Emre'yi de arayalım. Ya da videoyu burada sona erdirelim. Kendinize